Evet, adınız?
Elveda.
Ablacığım daha yeni geldin ya.
Yok yok öyle değil, adım Elveda.
Ha. <laughs> Ee, peki elveda ablacığım, ne tür yemekler yaparsın?
Ben aşçı değilim ki, bulaşıkçıyım.
İyi de ablacığım bizim bulaşıkçıya ihtiyacımız yok ki, biz aşçı arıyoruz.
Hiç bulaşık çıkmıyor mu? Ben de bulaşıkları yıkayıveririm ha.
Bizim bulaşığımız çıkmıyor ablacığım. Paket servisi yapıyoruz çünkü. Olmuyor.
Ee, arkadaşlar aşçı olmayanlar beklemesin lütfen.
Efeciğim, biz işimizi bitirdik yavrum. Gidiyoruz.
Tamam sağ ol, eline sağlık Ayşe Hanım teyzeciğim. Kolay gelsin.
İyi çalışmalar.
Bay bay.
Gel Hafize.
Sıradaki. Adınız?
Sıtkullah. Kebap ustasıyım.
Abicim bizim kebapla işimiz olmaz. Biz diyet mutfağıyız yani böyle sebze yemekleri falan lazım.
Onu da yaparım abi.
Ha ne güzel bak aynı dili konuşuyoruz. Ne tür sebze yemekleri yaparsın?
Çok güzel patlıcan kebap yaparım. Domates kebap yaparım. Soğanlı kebap da yaparım.
Abicim kebap olmayan bir şey yap ya.
Yaparım abi.
Ha söyle.
Onu da yaparım. Çok güzel lahmacun yaparım. Parmaklar yersin vallahi.
Sıradaki.